Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Ormana dikkat et.
Ormana dikkat ederiz. Bayağı dayak yedik. Aha, sıra bizde. Hop. Abi nasıl kaçar o? Öyle saçmalık olabilir mi ya? Tamam. Çok iyi. Ama tabii minyonlar gelsin bakalım. Seri seri hadi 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 hadi. Yattı bir yere, bekliyor beni kesin. Şuraya hızlıca bir ittirsem. Gel.
İlk kan.
Aha.
Takım arkadaşın katledildi.
Şunu al bakayım helalini.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Dairot geliyor. Dairot. Kardeşim bekle beni kardeşim.
Son gülen kim olacak görelim.
Bir düşmanı katlettin.
Çok iyi. Anlıyor musun?
Tamam.
Çok iyi.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Bunu al bakayım. Güzel başladık. Bakalım. Devamı gelirse çok iyi olur. Üste bir gidelim.
Ben kim olduğumu biliyorum.
Saldım zehri. Aga. Yiyecektin onu ama yok tabii.
Takım arkadaşın katledildi.
Sıkıntılar yaşayacağız gibi. Gibi gibi. Bakalım.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Gel buraya, gel buraya. Çık dışarı. Gelebilirsin. Korkmadık herhalde. Hadi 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 hadi. Seri seri ittirelim. Üstte bir baskın.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Beatrix'i. Aha.
Şimşek çakması!
Oh. Gayet iyi. Gayet güzel. Geldim geldim bir dakika.
Son gülen kim olacak?
Düşman kaplumbağayı
Düşman katledildi.
Uy. Abi çok iyiydi. Çok iyiydi yalnız. Verdik coşkuyu.
Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin.
Birkaç tane coşkuyu.
Bir düşmanı katlettin.
Helal olsun, ne diyeyim, helal olsun.
Şimşek çakması!
Ver bir şeyi ona da.
Düşman katledildi.
Tamam. Tamam, gayet iyiydi. Abi bak, şimdi ittirme sakın.
Benimle bir şeyler içmek ister misin? Ulti hazır değil. Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Reis kaç bakayım. Ben halledeceğim o işi. O iş inceden bende. Abi.
Düşman katledildi.
Heh. Nasıl yetmiyor hasarım ya?
Ulti hazır değil. Ben kim olduğumu... Şimşek çakması!
Devam et. Devam et, devam et. Bir daha görmeyeyim seni buralarda. E, güzel, güzel arkadaşlar. Şu minyonu bitmeseydi iyiydi ama.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Haydi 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 haydi, daha yukarı gideceğim. Bak bana vurursun.
Takım arkadaşın katledildi. Büyü seni değil, sen büyüyü Takım arkadaşın katledildi. Toplan!
Aha. Toplan, nereye toplan kardeşim? Oraya gidersem sıkıntı yaşayabilirim.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
O yüzden ben biraz geride durayım. Neredesin lan?
Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Oo, onu nasıl görmedim ben ya? Kardeşim, bir dakika.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Devam et. Daha olmaz. Oo, sen adamın gibisin.
Büyü seni... Seri katil! Şimşek ikide iki.
Biraz çaldım gibi oldu ama.
Ulti hazır değil. Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin. Düşman katledildi. Geri çekil.
Anne. Oo, her yerden adam çıkıyor kardeşim.
Son gülen kim olacak görelim.
Sen ne yapıyorsun? Sen gül gül. Devam et, devam et, devam et.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Şu anda iyi durumdayız. Zehirli oku attı bana.
Toplan! Benimle bir şeyler içmek ister misin? Takımın bir kule yıktı.
O bende kaldı. İyi.
Ben kim olduğumu...
Aa, yedim.
Şimşek!
Devam et.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Ya ben nasıl tekleyemiyorum? Biri bana şunu söyleyebilir mi ya?
Takım arkadaşın katledildi.
İtemler ne durumda?
Toplan!
İtemler sıkıntılı durumda.
Geri çekil!
Hadi be, o da bende kalsaydı çok iyi olurdu.
Geri çekil! Seri katil!
Ee, iyi.
Son gülen kim olacak görelim.
Geldim geldim gel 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 bana gel bana.
Şimşek çakması!
E, çok iyi.
Durdurulamıyor!
E, çok iyi.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Çok iyi çok iyi abi, çok iyi.
Tamam. Düşman kaplumbağayı katletti.
Az bir dakika, ben kaçabilir miyim?
Geri çekil! Son gülen kim olacak görelim. Takım arkadaşın katledildi.
Aa,
Geri çekil! Büyü seni değil, sen şimşeği ezip geçti.
yat aşağı yat aşağı bir.
Çakması!
Yat aşağı.
Düşman katledildi. Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğren.
Abicim. Tanksın sen ya.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Ölmezsin. beş saniye sonra gel. Tuttun onu.
Kana susamış. Şimşek çakması!
Devam et. Devam et, bir daha görmeyeyim. Şuraya ben bir girsem ne olur?
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Gelen giden olur mu? Bayağı şuraya. Hmm. Niye olmasın?
Ben kim olduğumu biliyorum.
Niye olmasın?
Çekil. Ve sen de yakında öğren. Şimşek takım arkadaşın katledildi.
Abicim.
Buraya kadar.
Abi cana bak.
Düşman ikide iki attı.
Ultime beş saniye varmış, ondan gelemedim ya.
Kontrolden çıktı.
Yoksa orayı yerdik biz ya. Hadi.
Durdurulamıyor.
Oy.
İkide iki.
Oy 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 oy.
Üçte üç. Harika oyun.
Beledik oynattı. Guison da oynadı yani, yalan yok.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
<sighs> Kardeşler üst. Üst bölge. Üst kule yarıldı. Geçmiş olsun. Bir pusu yatsam ben. Gelir misin Beatrix?
Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı.
Gelmez misin? Neden?
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
O zaman devam edelim diyecektim. Şunları da azıcık değiştireyim. Büyüyü de size kalsın.
Geri çekil.
altı saniye, beş, dört, üç, iki, bir.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Korkun büyürse efsanevi. Sen de küçülürsün. Şimşek buraya kadar. Bir düşmanı katlettin.
Allah.
Takım arkadaşın katledildi.
Sen de ye.
İkide iki. Harika oyun. Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et. Geri çekil. Saldırı altında. Düşman seri katile bağladı.
Allah be.
Kontrolden çıktı.
Zopi'yi yedik son anda. Yakalarsınız onları. Yakaladım onu. Oo, çılgın şey. Adam alttan kulelere oynuyor. Uyuyun bakalım.
Kuleniz yıkıldı.
Uyuyun bakalım.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Uyuyun, uyuyun. İttir kardeşim şurayı, ittir. Ee, ona ne yapabilirsin? Gelsin, gelsin, bırak gelsin.
Son gülen kim olacak görelim.
Gelsin bırak. Ya yapma şu işi işte ya.
Saldır!
O kadar güzel oynayıp da bu amatörlüğü yapmazsın ya.
Benimle bir şeyler içmek ister misin? Kuleniz yıkıldı. Geri çekil. Ben kim olduğumu biliyorum. Takım arkadaşın geri çekildi.
Ve sen de yakında öğreneceksin.
Badank sende ne var? Allah botun ne yapmasın ya.
Düşman ikide iki attı. Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. ikide iki. Kuleniz kana doymuyor.
Yıkıldı.
Son gülen kim olacak görelim.
Hiçbir şey yapamam. Bizimkiler coştu ama
Kulelerde gerideyiz.
yapacak hiçbir şey yok.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et. Saldır! Kuleniz saldırı altında.
Kardeşim adamlar sade kule itiyor.
Geri çekil.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Lan gel bize gel.
Takım arkadaşın katledildi. Kulelerde gerideyiz. Düşman katledildi. Buraya kadar. İkide iki. Çekil.
Katledildi.
Ya adam oynadı.
Kontrolden. Düşman katledildi.
Oynadı abi. Vur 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 lan hadi.
Seri katil.
Ver şimdi tabi. Yedim bile.
İkide iki.
Tamam. Tamam.
Rakip katledildi.
Kule. Kule abi kule.
Toplan. Saldır. Koridorları temizle. Toplan. Takımın bir kule yıktı.
Abi niye ittirmiyorsunuz ya? Niye ittirmiyorsunuz ya?
Ben kim olduğumu biliyorum.
Koş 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 lan uç uç.
Ve sen de yakında öğreneceksin.
Bir lordu kesemediniz dayı. Kaptıracaksınız en sonunda.
Seri katil. Takımın lordu katletti.
Çok iyi. Çok iyi. Abi ben şuraya bir yatsam.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Geleni teklesem. Aynen bunun gibi.
Büyü seni değil, sen Kana susamış.
Şşş. Zar zor. Neyse biz fazla kaşınmayalım.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Aynen herkes ortadan gitsin kardeşim. Kimse sağa sola ittirmesin. Herkes ortadan yardırsın. Ne oldu?
Takımın, Takımın bir kule, yıktı. Kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar.
Oo, bunu ben...
Düşman ikide iki attı. Kana susamış.
Gel geri gel. Ee, o zaman
Takımın bir kule yıktı.
takım kuleyi yıkıyorsa iyi.
Saldır. Buraya kadar.
Ulan kule, ulan kule.
Düşman ikide iki attı. Bir kuleyi yıktın. Şimşek bir düşmanı katlettin. Dedildin. İkide iki. Kontrolden çıktı.
Oy, buna işte atılır tabi abi.
Harika oyun.
Kule artı iki kişi. Mükko, mükko. Abicim şurayı biri tutsun. Bak. Eleman yardırıyor. Eleman yardıra yardıra geliyor.
Son gülen kim olacak görelim.
Bizim Gusion çıldırmış gibi oynuyor resmen. Onu var ya bir tutacağım.
Ben kim? Şimşek bir düşmanı Katledildi. Kontrolden.
Doğru ne yaptı yine bilmiyorum.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Ulti hazır.
Vur.
Saldır!
Vur ulan. Vur.
Düşman katledildi.
Vur. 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 Vur.
İki de iki.
Helal. Çılgın çocuklar iş başında.
Saldır!
Ortadan yardırın abi.
Saldır!
Ortadan yardırın abi.
İyi oyundu.
İyiydi iyiydi.
Düşman katledildi.
Çok iyi abi.
Rakip katledildi.
Koş koş lan koş lan koş. Nasıl bitmez? Nasıl bitmez? Bitmeliydi bu oyun. Koşun.
Geri çekil.
Hayır, bunu bize yapma. Şunu da alayım abi.
Beni bekle.
Şuraya gireyim ben.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Ee, bakalım. Bakalım avımıza kim gelecek?
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Dairot. Gel kankim. Dairot kankim.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Sen de oğlum.
Bir düşmanı katlettin.
Bu abi çok dayak yedim ben de. Bir Dairot atayım atayım.
Seri katil.
Bunu da atayım.
Takımın lordu katletti.
İyi.
Seri katil.
E, çok iyi. Aralarda kalmasak çok iş yapacağız da.
İki de iki.
Bizim Gojun çıldırmış gibi oynuyor.
Ulti hazır değil. Tamam.
Hadi bakalım. Evet, üstü kimse açmasın, gene ortadan gidelim. Abi ben gidip gelene kadar benim kestiğim adam doğdu ya. Bu nasıl bir iş?
Saldır!
Hadi bakalım, Lordlar bir şeyler yapacağız gibime geliyor.
Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin. Kana susamış. İki de iki kule yıktı.
Abi nasıl ben de kimse gelmiyor.
Takım arkadaşın katledildi. Zafer!